Altın Silsile'nin 16. Şahı Bahâüddin Nakşibend Hazretleri 1318 miladi yılında dünyaya gelmiş, 1389 yılında da vefat etmiş. Yani 600 küsur sene önce vefat etmiş bir Allah dostu. Şimdi de 600 sene sonra Aziz Mahmud Hüdayi iklimine misafir oldu diyelim bu akşam. 71 yıl yaşıyor. Özellikle Nakşibend Hazretleri yiyeceğini kendi ziraatından elde ederdi. Her sene bir miktar arpa, biraz börülce ve zerdali yetiştirirdi. Ziraat yaparken kullanılan hayvanların, tarlanın, tohumun ve suyun helal olması hususunda çok ihtiyatlı davranırdı. Yani bahçesine akan suyun bile nereden geldiğinin derdine düşüyor. Evet. Bu sebeple de pek çok alim teberrüken onun helal yemeğinden yemek için sohbetlerine iştirak ederdi. Derler ki yani Hazretin bir sofrasında bulunalım. Çünkü onun sofrasındaki yiyecekler hepsi bizatihi kendi elinin mahsulü, kendi suladığı, ondan sonra komşunun bahçesine en ufak bir şey geçmemiş olan güzel yemek diye. Bugün gençler sormuşlardı bir soruyu. Hazretin önemli sözlerinden birisi. Buhara'nın alimlerinden biri Nakşibend Hazretlerine namazda kalp huzuru ne ile hasıl olur diye sormuştu. Hemen hemen bize en çok sorulan, kendimizin de kendimize sorduğumuz sorulardan biri bu. Namazda kalp huzurunu nasıl sağlarız? Evet, namaz kılıyoruz da. Bu huzuru nasıl sağlarız? Bir, helal yemek yemeli. Evet. Yemeklerimize bakacağız. Gıdalarımız helalse o bize namazda huzuru da sağlayacaktır. İki, yerken de gafletle yememeli. Evet. Üç, namaz dışındaki zamanlarda abdest alırken ve bir de iftitah tekbirini getirirken uyanık olmak. Yani demek ki kıymetli kardeşlerim, özel bir konuya da gelmiş olduk böyle. Hani namazın istikameti diyebiliriz buna. Namazın istikameti bir, yemeğin baştan helal olması. İki, yediğimiz yemeği gafil yememek. Evet. Önümüze gelen yemeği gerçekten farkında olmak. Bize ilahi bir sofra açıldığının farkında olmak. İnsan eliyle açılan sofralar da bize hakkın ikramıdır. Ayet-i kerimede buyruluyor ya, sizin suyunuz kesiliverse bir damla suyu size kim verir? Evet, belki bu su bize insan eliyle geliyor ama netice hakkın ikramı olarak geliyor. İnsanlar sadece önümüze sofraya bunu koyuyorlar. Ama aslında bu hakkın bize ikramı bu su.
Dolayısıyla yemeği de gafletle yememeli. Onun için burada zaman zaman hatırlattık. Elhamdülillah da bu hatırlatmaların faydası oldu. Bizim buradaki elhamdülillah Hüdayi yemekhanesinde yemeklerimiz büyük bir sessizlikle yeniliyor. Hamdolsun. Yemek yerken bile manevi bir huzur hali oluyor. Gerçekten bunu bir kere daha hatırlatmış olayım. Kendi evlerimizde de yemeği böyle muhabbet ederek değil, yemeği huzurla yemeli ama çay içerken daha sonra aile içinde muhabbetler olur. İnsanın ağzında bir taraftan lokma, bir tarafından konuşuyor. Öyle olmamalı. Lokmaya da tazim etmek gerekiyor. Bir de insan kendisi lokma yerken de bir insanı dinlemekte edep uykuru değil. Ağzınızda lokma var, sen konuş, benim kulağım seni dinliyor demek o da doğru değil. O da adaba uygun değil. İki taraf için de adaba uygun olmadığı için bizim özellikle Nakşi büyükleri yemeğin sessiz bir ortamda yenmesini özellikle üzerinde duruyorlar ki Mahmud Sami Efendi'den, Musa Efendi'den, bugün de muhterem mürşidimizden gördüğümüz en önemli yemek edeplerinden biri yemeğin sessiz ve huzurlu bir şekilde yenmesi ki Hazret de bunun üzerinde duruyor. Yani namazda huzuru sağlamak için lokmanız helal olsun. Bir, yemeği huzurlu yiyin. Sonra abdest alırken bir de iftitah tekbirini getirirken de uyanık olun. Yani abdest alırken başlıyor esas namazdaki huzur. Yani abdestimizi huzurlu alırsak, öyle ellerimizi yıkarken farkındaysak ne yaptığımızı, kollarımızı yıkarken, yüzümüzü yıkarken, hele hele bir de o abdest dualarını Türkçesini olsa, mealen bile olsa bilebilirsek, ağır ağır abdestimizi alır. Ya Rabbi yüzümüzü ak eyle. Ya Rabbi kitabımızı sağ elimizden ver. Ya Rabbi sol elimizden verme. Ya Rabbi bizi ilahi gölgenle gölgelendir. Ya Rabbi ayaklarımızı sıratta kaydırma. Şuuruyla bir abdest alırsak namazdaki huzur da sağlanmış olur buyuruyor Bahâüddin Nakşibend Hazretleri. Yine bir diğer hususu, Hazretin diğer bir hususu sünnet-i seniyeye ittiba konusudur. Hazreti Üstad buyuruyor ki Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin yolunu Resulullah Efendimizin sünnetine ve ashabının sözlerine tabi olmak diye hülasa ediyor. Diyor ki bu yol Resulullah'ın sünnetine ve bir de ashabın sözlerine tabi olmaktır. Yol dediğimiz bu. Evet. Onun için de şöyle buyuruyorlar Hazret, Yakup-u Çerhi Hazretlerine bir nasihatında gücün yettiğince Resulullah Efendimizin seninle alakasını kesene sen sıla rahimde bulun.
Yani sen gitmeye bak. Sana vermeyene sen ver. Sana zulmedeni de sen affet hadis-i şerifiyle amel etmeye çalış. Şah-ı Nakşibend Hazretleri yine Müridi Yakup Şerhi Hazretlerine bunu buyuruyorlar. Nitekim Bahâüddin Nakşibend Hazretleri'nin oğlu vefat etmiş. O da çok hoşuma gitti bu menkıbesi. Hüdayi Hazretleri de ona benzer bir şey söylüyor. Hüdayi Hazretleri'nin oğlu vefat edince diyor ki, veren sensin, alan sen, dahi bizim nemiz var demiş Hüdayi. Evet. Bahâüddin Nakşibend Hazretleri de oğlu vefat ettiğinde elhamdülillah bu da Peygamber Efendimizin sünneti seniyesindendir. Zira onun da evlatları sağlığında vefat etmişti. Efendimizin başına gelen hallerin çoğu bizde de zuhur eyledi elhamdülillah diyor. Oğlu niye gitti demiyor yani. Resulullah Efendimizin oğluyduysa. Hani yine Hüdayi Hazretleri'nin çok güzel bu manada bir şeyi var. Kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammed Mustafa'yı alan dünya değil misin? Muhammed Mustafa bu dünyadan gittikten sonra artık bu dünyada kalacak kimse olarak kim olabilir ki yani? Eğer bu dünyada kalıcı birisi kalması gerekseydi Muhammed Mustafa kalırdı. Değil mi? Ama o sonsuzluk alemine uçtu gitti. Onun için de Hazret hayatı tamamen Resulullah Efendimizin sünneti seniyesine. Sünnet ne peki hocam? Sadece namazların sünneti mi? Hayır. Sadece namazların sünneti değil, hayatın bütün alanlarındaki nebevi uygulamalar. Evet. Su içmekten başlıyor, evden çıkmaktan, eve girmekten başlıyor, selam vermekle devam ediyor. Kısacası sünnet hayatın tamamı demektir. Evet. Resulullah'ın yaşadığı şekilde hayatı yaşayabilmeye gayret etmek lazım. Hocam hepsini nasıl yapacağız? Evet, bir şeyin tamamı yapılamazsa tamamı terk edilmez deniyor. Evet. Onu yapamıyorum deyip de yapabileceklerimizi bırakmamak, yapabildiklerimizi her gün yenilerini katmaya çalışmak. Ben onu yapamam hocam dememek lazım. Yapmaya azimli olmak lazım. Bunun için de kendilerine, Bahâüddin Nakşibend Hazretlerine bu hassasiyeti sebebiyle Muhyi Sünneti Seyyidil Mürselin deniyor. Yani Resulullah Efendimizin sünnetlerini ihya eden büyük bir zat diye ifade ediliyor. Yine Hazretin belki içtimai hayatla ilgili çok güzel bir sözü var. O da şöyle diyor. Buyuruyorlar ki, gönül ehlinin yolu yaptığı salih ameli az görmek.
Sabaha kadar namaz kılsak yine onu az görecek. Ben sabaha kadar namaz kıldım diye çok görmemek lazım. Yaptığı salih ameli az görmek. Tevazu, hiçlik, yokluk ve aciz halinde bulunmak. En çok da Hazretin üzerinde durduğu konulardan birisi bu. Hiçlik halinde olmak, aciziyet halinde olmak, amellerini kusurlu, hallerini de noksan bilmek. Bütün amellerim de benim bir kusurum, eksiğim var demek. Gerçekten de değerli kardeşlerimize baktığımız zaman hiçbir amelimizi kamil manada tam yerine getiremiyoruz. Onun için de kendimize göre ya biz bu işi güzel yaptık desek dahi onları biraz kusurlu görmeye gayret edeceğiz inşallah. Sonra da nefsin enaniyetinin kırılması hususunda da kendini kusurlu görmek kadar faydalı bir şey yoktur. İnsan biraz kendini kusurlu gördükçe nefis ben demekten kurtulur. Ama kendine hiç kusur görmezse, kadın olsun erkek olsun benim kusurum yok dediği zaman hep nefis palazlanır. Onun için nefsin bu enaniyetini kırmak için de kendimizi kusurlu görmek bu yolun esasıdır. Bunun için peygamberlerden bile zelle, yani küçük hatalara düşmeleri peygamberlerin bu hikmete mebnidir. Allah Teala peygamberlerine de zelle işletmiş ki onlara da hani insan olarak insanın hata yapabileceğini kabullensinler.